C H P yine aynı senaryoyla halkın karşısına çıktı.
Ya şey, Mine Hanım yakın takip eder onu.
Sayın Genel Başkanım, emeklerimiz aç, ölüyoruz, hepimiz perişanız.
Ama bu defa oyun ellerinde patladı. Kamuoyuna sade vatandaş olarak lanse edilen bir isim aslında C H P'nin içinden çıktı. Hem de belediye meclis üyesi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ferdi Zeyrek vefatının ardından C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Ankara Hacı Bayram Veli Camii önünde lokma dağıttığı sırada dikkat çeken bir olay yaşandı. Kalabalığın içinden biri aniden Özgür Özel'in yanına yaklaştı ve kameralar önünde bağırmaya başladı. Emekliler aç, ölüyoruz. Bu çıkış anında birçok C H P yanlısı medya organı tarafından vatandaş isyan etti başlığıyla servis edildi. Fakat gerçek çok geçmeden ortaya çıktı. Araştırmalar sonunda şok edici bir bilgiye ulaşıldı. Bu sözde sade vatandaş aslında C H P'nin Ankara Çamlıdere Belediye Meclis Üyesi Mehmet Ali Özbek'ti. Yani ekran başındaki milyonlarca kişiye adeta bir tiyatro sahnelendi. C H P'ye yakın medya kanallarının vatandaş isyan etti başlığıyla duyurduğu bu olay perde arkasında ince ince kurgulanmış bir algı operasyonuydu. Daha önce de benzer olaylara imza atan C H P'nin kendi üyelerini tarafsız vatandaş gibi göstererek iktidara karşı algı oluşturmaya çalıştığı sık sık gündeme gelmişti. Bu son olay ise partinin algı oyunlarında artık hangi noktaya geldiğini açıkça ortaya koyuyor. Evet, bu gerçekleri herkesin duyması için videoyu paylaşmayı ve yorumlarda fikrini belirtmeyi unutma. Türkiye'nin gündemini birlikte aydınlatalım.
Bir kart ver. Dur ben sana. Mine Hanım, senin kartın var mı? Sen telefonunu yaz. Dur sen şurada bir dakika dur. Mine Hanım ilgilenecek.
Tamam abi. Sayın Genel Başkanım.
Yok yok, sağlık işi ya şey, Mine Hanım yakın takip eder onu.
Sayın Genel Başkanım. Emeklerimiz aç, ölüyoruz, hepimiz perişanız.
Biliyorum, biliyorum.
Özgür'üm, ben seni
Allah
İnşallah hep beraber.
televizyonda görüyorum, çok izliyorum.
razı olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim anneciğim. Çok sağ ol. Hemen bir